Bence sanal oyunların büyük etkisi var. Çözümü eğitim.
Cezalar caydırıcı değil Türkiye'de.
Dehşet içerikli yayınları kaldırmaları lazım.
Eski değerlerimiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz kayboldu.
Madde uyuşturucu kullanımının önüne geçilmesi lazım.
Cezalar maalesef çok hafif kalıyor.
İnfaz yasasında değişiklik yapılması gerekiyor.
15-16 yaşındaki çocuklar adam yaralama, öldürme gibi büyük suçların içerisinde yer alıyor. Peki çocukları bu seviyeye getiren sebep ne? Vatandaşa sorduk, cevaplarını sizler için derledik. Çocuk katillerin sayısı toplumumuzda artıyor. Sizce neden artıyor? Çözümü ne? 16 yaşındaki çocuk geçen gün İzmir'de iki polisimizi şehit etti.
Toplumsal yozlaşma olabilir mi acaba? Değil mi? Toplumsal yozlaşma. Türk insanının, Türk aile yapısının kendine has bir dokusu vardı. O doku bozuldu. Neden bozuldu? Eski değerlerimiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz kayboldu.
Vallahi o çocukların birincisi bir ailesine inmek lazım. Ailesi çocuklarla ne kadar ilgilenmiş, bir oraya bakmak lazım. Çünkü bunun altında mutlaka bir şeyler yatar. İkincisi de çocuklar biliyorsunuz sosyal medyada ve oyunlarda çok fazla zaman geçirdikleri için birazcık gerçeklik payının dışına çıkıyorlar ve neticesinde de bu tür durumlar çıkabiliyor. Aile tabii uzak kalan aileden uzak kalan çocuklar haliyle meyli çok fazla değişebiliyor. Değiştiğinden dolayı da yani bu tür sonuçlar doğabilir yani. Dehşet verici ve dehşet içerikli yayınları kaldırmaları lazım ve cezaların da çok açık ve seçik bir şekilde net olması lazım.
Bence sanal oyunların büyük etkisi var. Gerçekle sanal ortamda olanı karıştırıyor çocuklar. Ailelerin büyük etkisi var. Çözümü eğitim.
Yani öncelikle eğitim ailede başlar. Okulda da başlıyor ama sosyal çevre ailede eğitim olduğu için eğitim çok önemli. Ailede başladığı için de maalesef ki bazı aileler bu konularda yetersiz olabiliyor ve çocuklarını yetiştiremiyorlar. Sosyal medya da çok etkili tabii bu konuda. Sosyal medyada gördükleri her şey çocukları çok kötü etkilemeye başladı ki artık telefon sahibi olma yaşı bayağı bir düştü artık. Yani ilkokul çocukların elinde bile telefon var artık. Sosyal medyada her şeye erişebilmeleri çocukları kötü etkilemekte.
Bunlar aileleri yani dört dörtlük çocuklarına sahip çıkmıyorlar. Dört dörtlük çocuklarına sahip çıkmaları lazım.
18 yaşın altındakilere uygulanan ceza az olduğu için bir yerde teşvik ediliyor ve onu da kullananlar var. İnfaz yasasında değişiklik yapılması gerekiyor.
Düzenleme tabii ki de şart. Çünkü insanlar sokakta dolaşamıyor. Gerçekten yani herkes korkuyor. Çocukları teşvik mi ediyorlar?
Cezalar caydırıcı değil Türkiye'de. Mesela hırsızlık yapıyor, giriyor 3 ay sonra geri çıkıyor. O yüzden cezaların caydırıcı olmasını temenni ediyorum.
Kişilerin yaşadığı stres, travma, yani ekonomik durum olabilir. Yani herhangi bir ailesel şiddet olabilir. Yani hepsi mümkün ama cezalar maalesef çok hafif kalıyor.
Bence ailelerin çocuklara küçük yaşta verdiği eğitim ve iletişim bence çok önemli bu konuda. Yetersiz kaldığını düşünüyorum ve bizim şu an bence bu ceza hakları, yani ceza konularında iyileştirmeye gitmemiz gerektiğini de düşünüyorum. Yani bu şekilde devam ederse keza bu tarz durumları fazlasıyla yaşayacağımız gibi durumlar da olacağını düşünüyorum.
Diziler çok etkili bu Bu yönde. Şu anki dizilere bakıyorsun, çoğu çete mafya dizileri. Çete ve mafya dizilerinin yayından kaldırılması lazım ve madde uyuşturucu kullanımının önüne geçilmesi lazım.
Haber7.com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber7.com, bu noktada haber var.